Nakatu Semude, Semud'un dişi devesi. Nakatu dişi deve demek. Dişi deve. Devenin dişisi yani. Ba'de adin, Ad'dan sonra veritet mirasçı oldu. Semud'u, Semud Ad'a mirasçı oldu. Yani Semud kavmi Ad'dan sonra geldi demek yani bu. Mirasçı oldu. Verithe. Kema veriset Adun ümmete Nuhin. Ad kavmi Nuh halkına mirasçı olduğu gibi. Yani önce Nuh milleti, sonra Ad gelmiş. Ad'dan sonra da Semud gelmiş. Kema veriset Adun ümmete Nuhin. Ad kavmi Nuh milletine mirasçı olduğu gibi Semud kavmi de Ad kavmine mirasçı oldu. Yani ondan sonra geldi yani. Ve kânet Semudü ala eseri Adin. Semud kavmi Ad'ın izindeydi diyor. Ala eseri. Yani onların izinde, onun izini takip ediyormuş. Kema kânet Adun ala eseri ümmeti Nuhin. Ad kavmi Nuh ümmetinin izinden geldiği gibi Semud kavmi de Ad kavminin izinden geliyordu. Arkasından geliyor yani. Hemen ondan sonra geliyor anlamında yani. Ve kânet erdu Semude, Semud'un toprağı eyzan erdan cemileten, güzel bir topraktı Semud halkının. Semud kavminin toprağı da güzelmiş. Hadra yeşilmiş yani. Fiha içinde besatin büstanların olduğu, bostanların olduğu ve uyun gözelerin, pınarların olduğu. Besatinin tekili büstandır, uyunun tekili ayn. Başka ve cennet bahçelerin olduğu, nasıl bahçeler? Tecrimin tahtihel enhar, altından nehirlerin aktığı. Enharın tekili nehr. Cera yecri tecri akıyor demek. Cennatın tekili cennettir. Taht alt demek, altından. Demek ki Semud kavminin toprağı da güzel, içinde bahçelerin, bazı bahçelerin, pınarların, altından ırmaklar akan cennet bahçelerin olduğu, besatinle cennet aynı şey, bahçelerin olduğu yeşil ve güzel bir topraktı. Ve kânet semûdü ke'adin, Semud de Ad gibiydi. Fil imarati, mimarlıkta, bina yapmakta yani imara, ve zira tarımda ve fi kesretil besatin, büstanların çokluğunda yani çok bahçe yapmakta.
Ve fakuhum onlar geçtiler. Faka yefuku fevkan. Faku geçtiler, geride bıraktılar. Onlara fil akli ve sınaati akıllı ve sanayide. Fekanu yenhitune yontuyorlardı. Nehate yenhitu yontuyorlardı onlar. Dağlardan, cibaldan evler yontuyorlardı. Vasiaten geniş, cemileten güzel. Cibalin tekili cebeldir, buyutun tekili beyttir. Ve yenkuşune nakış yapıyorlardı, yani süslüyorlardı. Fil hicareti taşlarda nukuşen bediaten, yani taşlar kayaların içinde harika, bedi, harika demek yani mükemmel nakışlar, süslemeler yapıyorlardı. Yenkuşune, nakaşı yenkuşu, nakış yapmak, süsleme yapmak. Bedi da harika demek, mükemmel. Ve kad lâne lehumul haceru bi aklihim. Lâne yelinu yumuşak oldu demek yani. Onlara taş yumuşak oldu bi aklihim akılları sayesinde. Yani taş normalde sert ama akıllarıyla onu işte yumuşak gibi kullandılar demek istiyor tabi. Taş yumuşak olmadı aslında ama hani akıllarıyla onu öyle kullandılar ki yumuşak kullanıyormuş gibi yani. Her istediklerini yaptılar anlamında. Ve sınaatihim ve üretimleriyle, sanayileriyle feyesne'une bihi onda yapıyorlardı o hacerin içinde ma yasna'ul insanu bişşem'i. Şem'i mum demek. İnsanın mum ile yaptığı şeyi yapıyorlardı. Yani insan mumla ne yaparsa onlar da o taşta onu yapıyorlarmış. Ve izâ dehalel insanu insan girdiği zaman Medine'te onların şehrine girdiği zaman ra'a aceben hayret verici bir şey görürdü. İnsan onların şehrine girdiği zaman hayret verici, ilginç görürdü yani. Ra'a kusuran kasırlar yani saraylar. Kasır çoğulu kusur. Azimeten büyük yani büyük saraylar, kelcibali dağlar gibi. Keennema benahel cinnü cinler yapmış gibi sanki onları cinler yani yapmış gibi diyor. Bena. Ve ra'a ezharan onların şehrine giren çiçekler görüldü. Zehratun çoğulu ezhar. Cemileten güzel çiçekler fil cüdrani duvarlarda. Keennema sanki enbeteher rebi' ilkbahar bitirmiş gibi. Enbete bitirdi demek yani. Rebi' de ilkbahar. Fakat fetehallahu ala semude. Allah Semud'e açtı. Semud için açtı. Ala burada için demek. Berekatin bereketler açtı. Yani Allah bereket verdi demek istiyor tabii ki. Minessema gökten yani Allah gökten Semud'a bereket verdi diyor. Vel ardı yeryüzünden topraktan da vermiş. Fakat fetehallahu ala semude Allah Semud için açtı derken verdi demek istiyor burada. Ebuabe külli şeyin her şeyin kapısını açtı. Pardon burada feteha açtı demekmiş.
Burada da aslında Semude ebva berekatin demek. Yani bereketlerin kapısını açtı demek aslında. Her şeyin kapısını açtı diyor Allah Semud için. Burada ala için demek. Her şeyin kapısını açtı. Cadet lehumus semâ'u bil emtar. Cade burada cömert oldu demek. Cade. Cömert oldu yani bol bol verdi. Gök yağmurları onlara bol bol yağdırdı. Emtarın tekili matar. Gökyüzü yağdırdı diyor. Ve cadet lehumul erdu. Yeryüzü onlar için, onlara bereketli oldu. Cade. Bin nebati vel ezhar, yani toprak onlara bitkileri ve çiçekleri bol bol verdi. Yani cade bol bol verdi demek. Verdi yani. Ve cadet lehumul besatinu, büstanlar yani bahçeler onlara bereketli oldu. Ne ile ama? Bil fevakihi, fakihelerle yani meyvelerle. Tekili fakihetün bunun, fakihetün vel esmar, tekili semeratün. Bu da meyve demek aslında. Fakihetün ile semeratün arasında ne fark var? İlginç yani, muhakkak fark vardır tabii ki ama ben bilmiyorum şu an. Fevakih, fakihenin çoğulu, esmar da semeratün çoğulu. Ve barekallahu lehum. Allah onlar için bereket verdi. Firrizgı vel e'mari. Rızıkta ve amarda. E'mar burada umrun çoğulu. Yani yaş. Demek ki bunlar çok uzun süre yaşamışlar. Yani burada o anlaşılıyor. E'mar umrun çoğulu, yaşlar demek. Bayağı bir çoğul kelime geçti. Bir de cade fiili geçti burada. Çok önemli cade fiili. Cömert oldu. E'ta, bedeli demek. Bol bol verdi. Enfeka yani verdi anlamında cade. Bir de şurada faga geçti. O da ilk defa yani çok sık sık geçmemişti daha önce faka. Bu da ne demek yani? Üstün geldi. Hani fevk var ya, fevk, fevk. Hani fevkalade falan. Üstün geldi demek yani. Yani bu bölümü bitirdik. Şimdi sıra geldi Küfran-ı Semud bölümüne.